Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance T R'nin toplamda elli milyon T L ödül havuzuna sahip etkinliğinin devamını inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız bu etkinlik geçtiğimiz aylarda başlamıştı ve uzunca bir sürede devam edecekti ve bu etkinliğin toplamında elli milyon T L'lik bir ödül havuzu bizlere dağıtılıyor olacaktı. Şu anda bu elli milyon T L'nin ödül havuzunun on yedi Ocak itibariyle ikinci etkinliği başlatıldı ve bununla alakalı hızlı bir şekilde video çekmek istedim sizlere. Baktığınızda aslında hem stake ile alakalı hem de gene, e, mevcut, e, mevcut ve yeni kullanıcıların ödül kazanabileceği bir ikinci etkinlik diyebiliriz. Toplamda iki yüz bin dolarlık bir ödül havuzu var ve burada, e, etkinlikte kendi içerisinde iki farklı kısma ayrılıyor. Birisi stake şampiyonları diye bir kısım. Buraya baktığınızda aslında genel amaç şu. Şuradaki birik, e, biriktir kısmı ile beraber elinizdeki coinleri buraya stake etmeniz isteniyor. Ne oranda ne kadar süre stake ettiğiniz çok önemli değil. Stake etseniz yeterli olur. Burada ne kadar miktar stake ettiğiniz önemli. Bu miktara bağlı olarak, e, sizler buradan toplam ödül havuzundan, yani elli bin dolarlık ödül havuzundan buradan ödül alabileceksiniz. Baktığınızda buraya stake ettiğiniz miktar ne kadar çok olursa o kadar fazla kazanabilme şansına sahipsiniz. Burada tabii ki de hani balinalar da işin içine girmesin diye ufak bir limit koymuşlar. Gördüğünüz gibi on bin dolarlık bir limit var. Yani on bin doların üzerinde stake ettiğinizde yine on bin dolara eşit olarak sayılacak. Haberiniz olsun. Bu şekilde toplam ödül havuzu elli bin dolar ve, e, herkesin genel olarak yaptığı stake'e bağlı olarak bu elli bin dolarlık ödül havuzu etkinliğin sonunda sizlere dağıtılıyor olacak. Yapmanız gereken tek şey dediğim gibi şuradaki etkinliğe katıl butonuna tıkladıktan sonrasında burada direkt olarak, e, herhangi bir, e, coin'i stake etmek. Stake ettikten sonrasında zaten otomatik olarak katılmış sayılıyor olacaksınız. Ayrıca bu etkinliğin, e, bünyesinde ikinci bir etkinlik de var ki bunun ödül havuzu yüz elli bin dolar. Buradan, e, faydalanabilirsiniz. E, baktığınızda ilk kripto alım satım işlemini yapan, e, y-, kişiler yirmi dolar direkt olarak kazanabiliyorlar. Hem yeni hem mevcut kullanıcılar için geçerli ama mevcut kullanıcıların daha öncesinde herhangi bir alım satım işlemi yapmamış olması gerekiyor. Bunun için yapmanız gereken basit aslında. Ne yapacaksınız? Öncelikle geleceksiniz, bu etkinliğe katılacaksınız ki linkini açıklamaya bırakmışımdır. Ee, tabii ki de bunun için öncelikle Binance T R'ye üye olmanız gerekiyor. Etkinliğe katılacaksınız. Sonrasında kimliğinizi doğrulayacaksınız. İlk kripto alım satım işleminizi yapacaksınız ve yirmi dolar direkt olarak kazanmış olacaksınız. Bu yirmi dolar herhangi bir şekilde, e, şey değil, e, nedir ismi, vadeli kuponu vesaire değil. Direkt olarak bildiğiniz yirmi dolar sizlere U S D T olarak ödül olarak veriliyor. Tabii ki de şu an değil de büyük ihtimalle etkinlik bittikten sonrasında etkinliğin ödülleri dağıtılmaya başlandığı zaman verilecektir diye düşünüyorum. Ama yine de ödül ödüldür. Şimdiden alabilirsiniz. E, ilk alım satım için de herhangi bir, e, alt limit koymamışlar. Yani girip bir dolarlık iki dolarlık alım satım yapsanız da büyük ihtimalle direkt olarak etkinlikten ödül alabilirsiniz gibi duruyor. Ötgün etkinliğin e, şeyleri, e, kuralları ilk gelen ilk alır esasına göre dayanıyor ve toplamda yedi bin beş yüz kişi buradan ödül alacakmış ki hayli hayli alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü kolay kolay bu kotanın dolacağını zannetmiyorum diyelim ve yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Zaten e, bu el, toplamda elli milyon T L'lik kampanyanın bir önceki kısımları hakkında konuşmuştuk. E, ki önümüzdeki süreçte konuşacağımız şeyler de olacak. Daha yeni kampanyalar da gelecek. Hatta şöyle en aşağıdan göstereyim. E, baktığınızda etkinlik bir açıklandı. Etkinlik iki açıklandı. Şu anda etkinlik üç ve etkinlik dördü bekliyoruz. Etkinlik üçün de zaten ödül havuzunu görüyorsunuz. Toplamda dokuz yüz bin dolarlık bir ödül havuzuna sahip olacak ve e, etkinliğin duyurulması Şubat ayının sonlarına doğru olacak. Bakalım hep beraber zaten göreceğiz. E, o zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.